Evet Heval Dilan, günlerdir, haftalardır Köln yürüyüşü için büyük hazırlıklar var. Hazırlıkların sürdüğü yerlerden biri de İsviçre. Ee, öncelikle hazırlıklar nasıl devam ediyor? Günler kaldı. Ee, nasıl bir atmosfer var? Halkın e, size dönük e, gelişlerine ilişkin e, nasıl bir talepleri ya da e, gelişlerinin güçlü geçeceğine ilişkin nasıl bir e, atmosferi var? E, yansıyanlar nelerdir?
Evet, ee, sizin de dediğiniz gibi son dört günümüz e, bizler de öncelikle birinci ve ikinci Köln yürüyüşünden sonra üçüncü Köln yürüyüşüne yüklediğimiz anlam e, çok daha farklı. Barış ve demokratik toplum çağrısıyla başlayan sürecin e, öncelikle başarıya ulaşması hem de yirmi yedi yıllık yaşanan yetersiz yoldaşlığın öz eleştirisi olacak bu yürüyüşe yaklaşımımızda. E, bu da ancak e, önderliğimizin özgürlüğüyle müm- mümkün olacak. E, biz İsviçre sahası olarak bir ay önce, yani bu Köln yürüyüş kararı alındığında bir ay, bir ay önce bir e, seferberlik ilanıyla aslında çalışmalarımıza e, başladık. yirmi yedi yıl önce önderlik şahsında başlatılan, <clears throat> çok özür dilerim, önderlik şahsında başlatılan Kürt halkının inkar ve imhası planlanan komplo, önderliğimizin İmralı'da geliştirdiği yeni paradigma ile aslında tüm hegemon güçlere cevap oldu. Kürt halkı ve dostları da yıllardır bir yandan hem önderliğinin özgürlüğünü hem de yeni paradigmaya olan güveni ve e, inancıyla mücadelesini yürütürken gelişilen bu paradigma aslında ideolojik ve politik örgütsel bir hat, hat güçlendirdi. Başta Avrupa sahasında. Aslında şurada şu çok net söylenilebilir. Tasfiye etmek isteyenler başaramadılar. Önderlik şahsında bugün dünyanın dört bir yanında, Avrupa ve dört parça Kürdistan'da önderliğin kadın özgürlükçü paradigması kök saldı ve herkese umut haline e, geldi. Rojava'da aslında Rojava ve Suriye'de devrimin geliştirdiği bir alana yayıldı. Bu paradigma bugün Rojava şahsında ete kemiğe büründü ve Orta Doğu'ya nefes ve Orta Doğu'ya çözüm modeli sunan bu paradigma aslında sadece biz Kürt halkının değil, tüm halkların önderliğin özgürlüğündeki ısrarını ortaya koydu. Sizin de bildiğiniz gibi üç yıl önce Dostlar Öncülüğü'nde on Ekim'de bir önderliğe özgürlük, Kürdistan'a, Kürt halkına, Kürdistan'a statü, Kürt sorununun çözümü, demokratik çözümü için bir dostlar öncülüğünde bir kampanya başlatıldı. Bu kampanya dünyanın her yerinde ses oldu. Çünkü artık önderliğin özgürlüğü sadece Orta Doğu ve Kürdistan'ın çözümü için değil, dünyada kriz yaşayan tüm halkların çözümü için de bir ısrarın sebebi oldu. O yüzden de gerek dostlarımız olsun, gerek dünyadaki tüm demokrat, demokratik ve özgürlük istemi mücadelesi yürüten, yürütülen taraflar içinde bir mücadele hattı e, oluşturdu. Bu yüzden de bizim de dediğimiz gibi üçüncü Köln yürüyüşü bizler için önderlikle buluşma yürüyüşü olacak.
Buradan e, sizlerin aracılığıyla bizlerin sesini duyan tüm halkımıza sesleniyoruz. Avrupa'daki, diasporadaki halkımız kendi gücünün farkını biliyor. yirmi yedi yıldır müthiş bir şekilde önderliğine sahip çıktı. Bu komplonun boşa çıkıp çıkarılması için elinden geleni fazlasıyla yaptı. Bu üçüncü Köln yürüyüşü de kesinlikle ama <clears throat> kesinlikle önderliğimizin özgürlüğündeki ısrarımız ve önderliğimizin başlatmış olduğu bu sürecin arkasında olduğumuzun ve bu süreci selamladığımız bir yürüyüş olacak. Bu temelde başta kadınlar ve tüm gençliği, tüm gençleri, tüm halkları, tüm dostlarımızı bu yürüyüşe katılmaya, çevresini katmaya davet ediyoruz. Buna gücümüz var, irademiz var, imkanımız da var. Sadece üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirirsek bizler kesinlikle ama kesinlikle bu süreci başarıya ulaştıracağız. Buna inanıyoruz. Ee, bu süreç başlarken aslında biz kadınların e, üzerine düşen sorumluluk herkesten daha fazla. Çünkü önderlik sekiz Mart'ta gönderdiği bir mesajla şöyle dile getirmişti. Benim temel ilkem sizlerle büyüleyici, e, özgür bir yaşamda buluşmaktır. Bizim de başta Avrupa'da Kürt Kadın Hareketi olarak sekiz Kasım'daki Köln yürüyüşüne katılım sebebimiz büyüleyici, özgür bir ortamda önderliğimizle buluşmak olacak. Köln eylemine yaklaşımımız. Dediğiniz gibi İsviçre'de hummalı bir çalışma var. Ee, şu anda da aslında son bir aydır bir seferberlik ilan ettik ama son iki hafta gerçekten de çok ciddi bir e, çalışma söz konusu. Şu an an itibariyle de birkaç gün içerisinde de bizim İsviçre'deki tüm kantonlarımızda komiteler oluşturuldu. Gerek hamle, gerek kadın hareketi ve genel hareketin ortaklaşa oluşturduğu komiteler e, son bir iki haftadır kapı kapı, kamp kamp, ev ev gezip önderliğimizin özgürlüğünün bizler için, başta biz kadınlar için ne kadar elzem e, olduğu anlatıldı. Barış ve demokratik toplum süreci kitleye aktarım ve taşırılması yapıldı. Bu yüzden de bizim çalışmalarımız e, tüm hızıyla devam ediyor. Dört günümüz kaldı. Biz İsviçre sahası olarak Cuma günü akşam yola çıkacağız. E, tüm tekniki hazırlıklarımız bitmiş durumda. Her şey tamam. Sadece başta kadınları ve gençleri bu yürüyüşe büyütmeye, önderliğin özgürlüğündeki ısrarımızı, e, bu çabamızı büyütmeye davet ediyoruz. Biz de İsviçre sahası olarak tüm gücümüzle, tüm inancımızla, tüm umudumuzla önderliğimizin özgürlüğünü selamlayacağımız ve karşılayacağımız sekiz Kasım Köln yürüyüşüne tüm halkımızı davet ediyoruz.